Arkadaşlar, bugün ne yapacağız derseniz bugün iki tane A P K'lı yani iki, iki tane hileli yer göstereceğim. Birinci şu. Neydi? Ee, şuydu. A P K aman A P K dayı A P K dayı mı? Şuna tıklıyoruz. Bir yer daha vardı, unuttum ondan sonra. Bakın güzel güzel oyunlarımız var. Kafa topu. Bu kafa topu şeyimiz var, bilmiyorum ama işte şeyimiz var. Şunlardan var. İşte bunlardan da var. Bakacağız. Of, Clash Royale, Minecraft, Dream League. İkinci yerimizde bayağı bir yer var. A P K A P K bir şeydi ya. Android oyunculuk. Tam giriyoruz. Ve bunlardan nasıl indiriyor derseniz şöyle gelip buna tıklıyoruz. Gelip oradaki yeşil diye tıklıyoruz. Bazen olmuyor. Şuna tıklıyoruz. Hayır, tıklıyor beni. Ne bu? Galiba yeni geldi. İndirek bakalım. Burada şuraya. Çöz. İndir. Onu da indirek. Şuradaki şeyi. Evet, iptal edilmiş. Hemen diyoruz ve arkadaşlar hemen diyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Şimdi ikinci yerde çalıştığını biliyorum da işte birçok kişi kesin biliyordur. Arkadaşlar bir de e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, yakın zamanda bir şey olacak, o videoyu da çekeceğim. Hadi bakalım. Orada tamam dedikten sonra şöyle sonra bir şey diyor da sonra git. İşte bu insin. Geçsin. E, ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Neyse dedik ki öbürküne bakalım dedim. Hemen şuradan A P K dayımıza girek. Android oyunculuk. Android oyunculuk. A P K paket dayı. Hemen şuradan kafadan atak bir tane bir şey. Neler var? Kafadan atmayacağım da bir tane bir şey alacak işte.
Neyse bir şunu kalak. Geliyoruz buna. İndirmeyeceğim ama. Bu da Dream League Hileli Mod A P K. Güzel bir yerdir. Hemen şuradan aşağı iniyoruz. Ve buradaki üç tane yer var. Ben yüz elli beş diyor da ben en kötüsünü indirecektim neyse. Ben bunu indireyim. Bakın dokuz tane yedin işte. Akşam bekleyeceğiz. Hemen hemen hadi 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 hadi. Evet. Hadi sayfaya gönder. Bak başka bir yere gönderecek ya da. Sortmaz link. Hadi be. Bekliyorum. İşte internet gidebilir. O yüzden özür dilerim. Aa bakın. Bak buradaki tamam'a tıklıyoruz. Bak buradaki tamam. Bakın. Buradaki tamam diyor. İptal değil tamam diyoruz. Ve burada inmiş görünecek. Arkadaşlar hemen kapatıyorum ben de bunu. Arkadaşlar bu, bugünkü videomuz da bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.